Merhabalar herkese, yeni bir rehber bölümüyle sizlerleyim. Bugün Valkyrie'nin yeteneklerinden, stratejilerinden bahsedeceğim. Birkaç günlük tecrübelerime dayanarak bazı taktikler de vereceğim. Şimdiden iyi seyirler. Valkyrie gelişiyle beni en çok heyecanlandıran Legend. Hep bu oyunda özgürce uçmak istemişimdir ve Valkyrie bu isteğimi tam anlamıyla gerçekleştirdi diyebilirim. Uçmak demişken pasif özelliğinden başlayalım. Karakterin pasifi uçmak. Sırtındaki özel bir jetpack ile Legend uçabiliyor. Space tuşu çift tıklandığında aktif edilebiliyor. Havadayken de bir kez Space tuşuna basınca aktif oluyor. Buna kısa sürede alışıyorsunuz. Bunun bir de ayarı var. Ayarlarda gameplay bölümüne özel bir jetpack kontrol ayarı eklendi. Eğer isterseniz tıklı sağ tık gibi basılı tutarak mı kullanayım yoksa bas bırak yaparak mı diye seçebiliyorsunuz. Hold'u seçerseniz Space'e basılı tuttuğunuz süre boyunca uçar. Bıraktığınızda uçmayı sonlandırır. Toggle'ı seçerseniz Space'e basıp bıraktığınızda uçar. Tekrar bastığınızda uçmayı bırakır. Uçmanın belli bir süresi var. Uçmaya başladıktan sonra ekranda görünen yakıt göstergesiyle bunu takip edebilirsiniz ki yakıt fazlasıyla yetiyor. Beni hiçbir zaman yarı yolda bırakmadı diyebilirim. Yakıt tamamen bittikten sonra on sekiz ile yirmi saniye arasında tekrar doluyor. Yeniden konum almak, kolayca bir yere çıkmak, bir yerin üstüne konmak, rakibe hamle yapmak, uçmak, kaçmak gibi şeyler için çok etkili ve pratik bir yetenek. Tabi işler kötüye giderse de hayat kurtarabiliyor. Bazı istenmeyen durumlarda, tehlikeli yerlerden pasif sayesinde kurtuluyorsunuz. Düşman darlarken de kaçılamayacak yerlerden çok rahat bir şekilde kaçabiliyorsunuz. Lakin uçarken hızı çok yüksek değil. Karşınızdaki rakibin üstüne böyle bodozlama uçarak giderseniz açık hedef olabilir ve kısa sürede ölebilirsiniz. Fakat biraz taktiksel kullanarak, bas bırak yaparak da bunun üstesinden gelebilirsiniz. Uçuş esnasında silah kullanamıyorsunuz. Sadece taktiksel yeteneği olan füzeleri fırlatabiliyorsunuz. Uçmayı sonlandırdıktan sonra belli bir animasyonu var. Animasyon süresi çok fazla değil. Hemen silahınızı alıp ateş edebilirsiniz. Dediğim gibi animasyon süresi bana çok uzun gelmedi. Aksi halde zaten çok O P olurdu. Bir de pasif yeteneğini kullanırken bir şeye dikkat ettim. Eğer havadayken az sonra bahsedeceğim taktikal yeteneğini kullanmak isterseniz ve öyle bekletirseniz karakter havada asılı kalıyor. Bu esnada çok az yakıt harcıyor. Eğer etrafı gözetlemek isterseniz bu taktiği de kullanabilirsiniz. Bir diğer pasif yeteneği de uçuş esnasında rakipleri tıpkı kripto drone'undaki gibi göstermesi. Fakat drone'a kıyasla çok daha uzağa gösterebiliyor. Bu özellik sayesinde ilk atlayışta indiğiniz bölgeye sizden başka bir ekip geliyor mu diye etrafa bakmanıza gerek kalmadan karakter sizi uyarıyor. Rakipleri yeşil bir kutucuk olarak gösteriyor ve haritada kırmızı nokta olarak işaretliyor. Ona göre biri var mı yok mu, indi mi diye endişeniz olmasın. Karakter zaten sizi uyarıyor. Haberdar oluyorsunuz. Takımınızda bir Valkyrie varsa ve siz başka bir Legend olsanız bile yine size bildiriyor. Tıpkı Bloodhound'un scan'i gibi. Sadece tek şart olarak rakibin açıkta görünür olması gerekiyor. Bina içinden dışarıda görünemez rakipleri tabii ki göstermiyor. Ama rakibin ayak ucu görünse bile işaretliyor. Hem de uzaklıklarını da görebiliyorsunuz. Bir de şöyle bir parantez açmak istiyorum. Pasif ile uçarken tabii ki rakibin yerini göremiyorsunuz. Sadece ilk atlayışta balonlar ve ultimate yeteneğiyle özellik aktif oluyor. Şöyle de anlayabilirsiniz. Eğer ekranda bazı yeşil göstergeler varsa rakipleri görebileceğiniz anlamına geliyor. Bir de unutmadan söyleyelim. Karakter Recon sınıfında Bloodhound, Crypto ve Pathfinder gibi survey beaconları tarayıp sonraki alanın nereye verileceğini öğrenebiliyor. Taktiksel yeteneği füze sürüsü. Rakibin üzerine füzeler fırlatıyor.
Bu füzeleri atmadan önce atacağınız yerde kırmızı işaretler çıkıyor. Bu işaretler füzelerin düşeceği yeri gösteriyor. Füzelerin ateşlenmesinin bitmesini beklemelisiniz. Eğer füzeler ateşlendiği esnada başka bir yere bakarsanız füzeler baktığınız yere doğru gidecektir. Füzelerin menzili gayet yeterli. Uzaktaki rakiplere gıcıklık olsun diye bile fırlatabilirsiniz. Bu füzeler rakibe çok hasar vermiyor fakat Arc Star etkisi yaratıp yavaşlatıyor. Yani öldürmeyip gıdıklıyor diyebiliriz. Ya rakip tedirgin etmesi bile yeter. <laughs> Darlıyor abi adamları. Düşünsenize kafanıza onlarca füze yağıyor. İnsan bir tırsar yani. Kaya, taş gibi yerlerin arkasında saklanan rakiplerin üstüne atarak onları oradan çıkartabilirsiniz. Hasarı az da olsa adamlar tedirgin olup kaçma hissiyatı yaşıyor. Ayrıca bazı durumlarda rakip bir canla kurtulabiliyor. İşte tam bu anda füzeyle bitiriş yapabilirsiniz. Bu yeteneğin cooldown'u otuz saniye. Bence gayet yeterli bir süre. Biraz fazla gibi dursa da böylesine bir yetenek için dediğim gibi gayet yeterli. Etkili kullanıldığında gerçekten çok güçlü bir yetenek. Füzeler kısmen kapalı mekanlarda kullanılabiliyor. Tavanın çok alçak olmaması durumunda füzeler sorunsuz bir şekilde rakibe ulaşıyor. Zaten atılamayan yerlerde ekranda bir uyarı mesajı ile karşılaşıyorsunuz. Önce havalanıp sonra rakibe gittiği için olsa gerek. Özellikle rakip düşük canlı kaldığında bitiriş füzeleriyle yapabilirsiniz. Gayet keyifli bir kullanımı var. Bu füzeleri açıktaki bir rakibe atıp onu yavaşlatıp kolayca öldürebilirsiniz. Veya zorda kalınca rakibi yavaşlatıp oradan hemen kaçabilirsiniz. Bence dediğim gibi çok iyi ve kullanışlı bir yetenek. Ultimate yeteneği Skyward dalışı. Valkyrie bu yeteneği sayesinde hızla yerden yükselerek bulunduğu yerden gidebilir. Tıpkı balonlardan atlar gibi istediğiniz bir yere uçabilirsiniz. Kalkıştan önce belli bir bekleme süresi var. Bu sürede jetpackler hazırlanıyor. O sırada takım arkadaşlarınız da size katılabiliyor ve hep birlikte oradan uzaklaşabiliyorsunuz. Hazırlanma süresini yine ekrandaki bardan kontrol edebilirsiniz. Uçuşa hazır hale geldiğinde sol tık ile uçmayı başlatıyorsunuz. Hazırlanma süresinde eğer rakip size ateş ederse iptal oluyor. Yani fight'ın ortasında kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Uçuşa geçtikten sonra hasar alsanız da iptal olmuyor. Zaten bir süre sonra çok hızlandığı için rakibin vurması epey bir zorlaşıyor. İşler yolunda gitmedi mi? Bas ultiyi uza. Ben biliyorsunuz sola girmeyi seviyorum ve sola da ekiplere karşı gerçekten çok eğlenceli, hayat kurtaran bir yetenek. Rastgele takımda takımdaki Valkyrie çatışma esnasında beni bırakıp gitmişti. E tabi bu özellik yüzünden satılma ihtimaliniz de yüksek. Cooldown süresi üç dakika. Bu da yeterli bir süre. Eğer uçmak isteyip duruma göre vazgeçmek zorunda kalırsanız Z tuşuna basıp iptal edebiliyorsunuz. Bu durumda cooldown tekrar yüzde yetmiş beşten başlıyor. Ultimate yeteneği gerçekten çok kullanışlı. Özellikle kırmızı alanda kaldıysanız ve güvenli alan çok uzaktaysa sıfır stres, ölür müyüm kalır mıyım derdi olmadan rahat rahat gidebiliyorsunuz. Kaçmak olsun, hızlı ulaşım olsun çok keyifli bir yetenek. Bir de son alanlarda Ultimate ile havalanıp etraftaki rakiplerin yerini tespit edebilirsiniz. <laughs> Biz son alanlarda Wraith'in tactical yeteneğiyle rakipleri fark etmeye çalışırdık. Şimdi teknoloji gelişti. Bas ultiye rakipleri işaretlesin. Bence bu çok O P bir özellik. Buna ileriki sezonlarda nerf gelebilir. En iyi ihtimal rakiplerin yerlerini gösterme mesafesi kısalabilir. Ultimate ile yeniden kullanmak çok pratik, hızlı ve güvenli. İndiğiniz yerde rakipler var mı yok mu? Nerede rakip var? Hepsini öğrenebilir ve ona göre konumlanabilirsiniz. Bina içindeki dışarıdan görünemeyen rakipleri tabii ki göstermiyor. Ama daha önce de söylediğim gibi bina tarzı yapıların içindeki rakipleri duvar arkasından göremiyorsunuz. Havadan küçük de olsa bir açıdan görünür olması gerekli. Ultimate'in bir başka kullanım alanı da high ground almak. Apex'te yüksek yerlere çıkıp aşağıdaki rakiplerle savaşmak çok avantajlı. Yine kuytu köşe bir yerde ultiyi kullanıp yüksek bir yere çıkıp çıkış esnasında pasifi sayesinde rakiplerinizin yerlerini öğrenip tek tek avlayabilirsiniz. Silah seçimlerine gelecek olursak Valkyrie ile R üç yüz bir ve Peacekeeper veya E V A sekiz ikililerini kullandım ve etkili buldum. Orta Mesafede füze ile başlatıp R üç yüz bir ile yok edebilirsiniz. Duruma göre yakın mesafede shotgun'ı çekebilirsiniz. Başka bir seçenek olarak Flightline Volt da kullanılabilir. Biraz pislik yapmak için Spitfire da iyi gider. Pislikte master yapacağım diyorsanız Charge Rifle alıp yüksek bir konudan rakipleri de çıldırtabilirsiniz ki bunu hiç tavsiye etmiyorum. Küfür yeme ihtimaliniz çok yüksek. Karakter kombinasyonlarından da kısaca bahsedeyim. Valkyrie ultisi ile Revenant ultisi birleşince aşırı güçlü bir şey ortaya çıkıyor. Kısa mesafedeki rakiplerin üstüne Revenant ultisinin süresi dolmadan çökebilirsiniz. Octane Jump Pad'inin bir tık üstü diyebiliriz. Başka bir öneri olarak şu anlık bir fikrim yok. Çünkü özellikleri bakımından her karakteriyle kombinasyon yapılabilir. Tecrübelendikçe ve etraftaki izlenimlerim doğrultusunda yorumları güncelleme olarak fikirlerimi ekleyeceğim. Arkadaşlar, Valkyrie'nin özellikleri ve taktikleri bu kadar. Ben karakter gelmeden mainleyeceğim demiştim ve şu an mainledim sayılır. Karakter geldiğinden beri takımımda başkası seçmediği sürece Valkyrie ile oynuyorum. Uçmak olsun, füze olsun, kaçmak olsun tam, gana, tam bana göre bir legend. İnanılmaz hoşuma gitti. İlerleyen zamanlarda meta'ya da gireceğini düşünüyorum. Uçmasıyla, kaçmasıyla Pathfinder, Horizon ve Octane'e, uçuş esnasında rakipleri göstermesiyle Crypto ve Bloodhound'a alternatif bir legend. Ben beğendim ve mainledim. Gayet eğlenceli bir karakter. Bence Apex'e böyle bir karakter gerekiyordu. Sonraki videolarda zaten bol bol gameplay'lerinde göreceksiniz. Bunu övdük. <laughs> Umarım Horizon gibi buna da ölümcül bir nerf getirmezler. Siz Valkyrie hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşundan da videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.